Herkese selamlar sevgili hanımlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok kolay ama çok şık ve yepyeni bir tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Angora Gold batik ip kullanacağım. Tığ numarama gelince de 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım yine. Dediğim gibi yepyeni bir model olacak ve bütün örgülerinize rahatlıkla kullanabileceksiniz. Dilerseniz hemen modelin yapımına geçelim. Şimdi şöyle hemen ipimi yanıma alıyorum. Modelin ilk sırasıyla başlıyoruz. Modelim bu arada lastik istemeyen bir model olacak hanımlar. Direkt zincir üzerine modeli başlayacağım ben. Ama siz isterseniz lastik üzerine de modeli rahatlıkla kurabilirsiniz. Ama dediğim gibi model lastik istemiyor. Ben o yüzden direkt zincirler üzerine modeli kuracağım. Şöyle zincirlerimi hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken size minicik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım. Hemen dediğim gibi ilk sıramızda başlayalım. Bana yeterli olacaktır iki modele. 1, 2, 3, 4. zincirime şöyle giriyorum önce. Bir tane trabzan yapıyorum. Tığım ipimi aldım. Hemen yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Ne oldu şimdi burada? Kenar zinciriyle beraber 4 tane kenar trabzanımız olmuş oldu. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. zincire giriyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı zincirin içine tekrar ikili bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir. Aldım ipimi. Yine buradan başlıyorum. 1, 2, 3, dördüncüye giriyorum. Şimdi hanımlar buraya da yine şöyle bakalım, tabii ki yetecek. Buraya da yine yan yana 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi başta trabzan yaptık ya kenar zinciriyle beraber 4 tane. Burada da yine orta model olarak da 4 tane trabzan kullanıyorum.
Şimdi 1, 2 zincir, tekrardan sayacağım. 4. zincirime gidiyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime gittim. Buradan yine ikili bir trabzan yapıyorum. Aynı zincire ikili bir trabzan daha ve ardından 3 zincir. Ve şimdi burada geri kalan zincirlerimizi kenar trabzan olarak kullanacağız. Sizler bunu yine 4 yapabilirsiniz. İsterseniz şu kenar trabzanlarını 5, 6 yani yapacağınız modele göre değiştirebilirsiniz. Ama orta model olarak 4 tane kullanıyoruz. Şimdi burada ben şurada yine en son kilit zincirine de bir tane trabzanımı yapayım. Normalde burayı trabzan yapmıyoruz ama şimdi ben 4 4 olsun istiyorum. O yüzden buraya da bir tane trabzan yaptık. İlk sıramızı bu şekilde kuruyoruz. Dörderli trabzanlar, 3. zincirden 2 trabzan, geçişlerde de 2 tane zincir. Şimdi döndürdük modeli. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi buradaki trabzanlarımın her birinin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Trabzanlarımın tepesine toplamda 4 tane. Şimdi burada 2 tane zincirim var. Zincir boşluğuna girdim 1, zincir boşluğuna girdim 2. Şimdi 2 tane sık iğnemden sonra şöyle döndürüyorum modelimi. Bir defa doluyorum. Şimdi 2 tane trabzanımız var ya, karşıma gelen şu ilk trabzana şöyle belinden doğru giriyorum. Buraya şöyle bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Sarıyorum ipimi. İkinciyi yapıyorum. Sarıyorum ipimi. Üçüncüyü yapıyorum. Bakın yalancı trabzanlar yapıyoruz. Trabzanımızın belinden 4 ve 5. Şimdi bir tane de bu tarafta trabzanımız var. Sarıyorum ipimi. O trabzanımın da yine etrafından üzerlerine alıp yalancı trabzanlar yapıyorum. 3, 4 ve 5. 5 tane yalancı trabzanımızı da yaptıktan sonra modeli şöyle eski haline getiriyorum. Ve buradaki iki zincirlik boşluktan da iki tane yine sık iğne yapıyorum. Şimdi trabzanlarımın tepesine yine sık iğne olarak devam edelim. Aynı devam ettiriyoruz sık iğne olarak. Şimdi yine bakın ikinci modelime geldim. Burada da yine 1, 2 alıyorum ipimi, döndürüyorum modelimi. Trabzanımı şöyle etrafından Dolanıp yalancı trabzan yapıyorum. 5 tane. Önce ilk trabzanımdan yapacağım, sonra diğer trabzanımdan. Etrafından yalancı trabzan sardım. Diğerine geldim. Ve buradan da yine 5 tane yalancı trabzan yapıyorum. Şimdi yalancı trabzanımdan sonra zincirimin yine içinden 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Ve kenar trabzanımı da yine burada sık iğne olarak devam ettiriyorum. Bu şekilde. Şimdi ikinci sıramızda devam edelim. Şimdi diğer sıramla devam ediyorum. Sık iğne ve modelimizin sırasını geçtik. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Birinci sık iğneyi bıraktım. İkinciye bir tane trabzan yapıyorum. Üçüncüye bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle dördüncüye trabzan yapıyorum. Yani yine 4 tane kenar trabzanımız olmuş oldu. Şimdi tığım ipimi bir defa doladım. Şu ortaya, modelimizin tam şu ortasına giriyorum. Buraya bir tane şöyle trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi uzatıyorum. Bakın şu şekilde. Trabzanımın etrafına giriyorum. İlmek alıp sıkıştırıp uzatıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tığdakiyle beraber 8 oldular. Hepsini birden kapatıp sıkıştırıyorum. Şimdi modelimi şöyle hafif geri çekiyorum. Yaptığım bu trabzanı aynı yerden bir tane daha trabzan yapıyorum. Yine burada aynı işlemi yapacağız. Bir tane zincir uzatıyorum. Ve trabzanımın etrafından yine şöyle kıvıralım, daha rahat oluyor öyle. 7 tane trabzan topluyorum, sıkıştırıp, pardon, ilmek topluyorum, sıkıştırıp tığdakiyle beraber 8 tane olacaklar. Sayalım. 3, 7, bir tane daha yapıyoruz. Ve bunu da yine tek seferde kapatıp sıkıştırıyoruz. Tığım ipimi aldım. Nereye gidiyorum? Bakın bu ortadaki trabzanlarımın tepelerine yaptığımız sık iğnelere. Her birine birer tane trabzan yapıyorum.
Buradan da bir tane. Bakın şöyle olacak görüntümüz. Şimdi tekrar aldım ipimi. Aynı işlemi buraya tekrardan yapıyorum. Bakın trabzan yaptım. Zincirle sıkıştırdım. Uzatıyorum ilmeğimi. Trabzanıma 7 tane trabzan yapıyorum. 4, 5, şöyle kıvırayım daha rahat oluyor demiştim. 6, 7. Kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. Aldım ipimi. Şöyle hafif geri çekiyorum trabzanımı. İkinciyi yapıyorum. Zincirimi de çektim. Kıvırdım. 7 tane. Yine ilmeğimi topluyorum. İkinci modelimi de bu şekilde tamamlamış olacağım. Şöyle kıvırdım. 5, 6, 7 ve kapat. Aldım tığımı, ipimi. Kenardaki sık iğnelerime, kenar trabzanımın tepelerindeki sık iğnelerime birer tane trabzan yapıyorum. Kenar bandını yine tamamlamış oluyoruz. Şu şekilde. Diğer sıramızda devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir. Yine aynı şekilde kenar trabzanlarını trabzan olarak tamamlıyorum. 4 adet. Dediğim gibi burayla oynama yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kaldı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir. Şu iki modelim var ya. Bunun arasına şöyle bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi trabzan tepesine yine trabzan. Hemen şuradan da bir tane. Tekrar 4 zincir. İki modelimin arasına hemen girip bir tane sık iğne. 4 zincir. Aldım ipimi, kenar trabzanı. Şimdi kenar trabzanlarını da tamamladıktan sonra 3, 4. Burayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi ise hanımlar ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincirle yükseliyoruz. Kenar trabzanlarını yapıyoruz hemen.
Ve şimdi 1, 2 zincir aldım ipimi. Bakın burada bir tane sık iğnemiz var. İki model arasına yaptık. Bir trabzan, iki trabzan, iki zincir aldım ipimi ve buradaki orta trabzanlarım, yani orta modelim. Hanımlar, şimdi ben modeli tekrardan başa döndürmüş oldum. Yani yeniden başlatıyorum. Ne yapacağız burada? Hemen şöyle göstereyim. Şimdi bu iki tane trabzanı yaptıktan sonra bir sonraki sırada sık iğne sırasını yapacağız. Yani şu dönme işi şöyle göstereyim. Dönme işlemini yapacağız. Ondan sonra şu üstteki bu iki modeli yapacağız. Ondan sonra zincir geçişi ve tekrar model. Yani 1, 2, 3, 4. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor ve 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Ve bu şekilde bir görüntü alıyor. Ben size ilerletilmiş halinde hemencik göstereyim. Bunu da şöyle Alize Angora Gold simli iple çalıştım hanımlar. Bunda da gerçekten çok çok güzel durdu. Doğru bir tercih yaptığımı düşündüm ip olarak. Şöyle bir düzelteyim. Bu şekilde duracak hanımlar ilerledikçe. Arkasından da hemen göstereyim. Modelin diğer tarafı da bu şekilde. Umarım modelimi beğenmişsinizdir hanımlar. Umarım anlaşılır şekilde de anlatabilmişimdir. Ve beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.